Arkadaşlar merhabalar. iki bin yirmi dört yılında yıllık gelir vergisi beyannamesinde ücret geliri sahibi nasıl az vergi ödeyecek, e, az vergi nasıl öderim, bu konuyla ilgili uygulama sorusu çözeceğiz. Mükellef kanunu iki bin yirmi dört yılında elde etmiş olduğu gelirlere ilişkin bilgiler aşağıdaki gibidir. Serbest meslek kazancı yedi yüz elli bin lira. Serbest meslek kazancı için arkadaşlar e, mecbur beyanname vereceğiz. Bunu da kazançta beyan edeceğiz. Ticari kazanç, zirai kazanç, serbest meslek kazancı her halükarda beyan ediliyor arkadaşlar. Tevkifata tabi tutulmuş ücret gelirlerimiz var arkadaşlar. üç tane. Burada yapacak olduğumuz hareket e, toplam ücret geliri için üç milyon lira beyan sınırına bakacağız. E, üç milyon beyan sınırını aşmıyor. E, otomatikman buradan e, tamam, problem yok. Ama kanun koyucu diyor ki en yüksek ücret hariç geri kalanları topla. Bu sefer yine beyan sınırı var. Orada arkadaşlar iki yüz otuz bin lira beyan sınırı var. Ama görüyorsunuz ikinci beyan sınırına takıldık. Mecbur ücret geliri için ne yapacağız? Beyan edeceğiz arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Ücret için arkadaşlar beyan sınırı için kontrol yapıyoruz. Diyoruz ki iki yüz otuz bin beyan sınırını aştığından ücretin tamamını arkadaşlar ne yapıyoruz? Beyan ediyoruz. O zaman beyana tabi ücret, toplam ücretleri ne yaptık? dokuz yüz elli bin topladık. Serbest meslek kazancını dedik. Her halükarda beyan ediyoruz zaten dedik. Konut kira geliri arkadaşlar üç yüz yirmi bin lira. Konut olduğu için arkadaşlar otuz üç bin lira istisna hakkımız var. Ama kanun koyucu diyor ki ticari, zirai, meslek kazancı olanlar yararlanamazlar. Bizim burada serbest meslek kazancımız var. O yüzden maalesef otuz üç bin liraya ne yapamıyoruz? Düşemiyoruz arkadaşlar. Düşme şansımız yok. Ne yapabiliriz? Götürü gideri düşebiliriz. Kira gelirimiz arkadaşlar üç yüz yirmi bin liraymış. Arkadaşlar götürü gider yüzde on beşi düşersek kira gelirimiz ne kadar kalır? iki yüz yetmiş iki bin lira kalmış olur. Mükellef yıl içerisinde e, arkadaşlar ücret gelirinden ne yapılmış? Gelir vergisi kesilmiş. O gelir vergisi kesintisini ne yapabiliriz? Gelir ve hesaplanan gelir vergisinden mahsup edebiliriz. Yine serbest meslek kazancından gelir vergisi e, kesilmiş. Oradan ne yapabiliriz? Yine mahsup edilecek gelir vergisi olarak ne yapabiliyoruz? Onları düşebiliyoruz. Onları ne yapacağız? En son düşeceğiz. En son matrahımız arkadaşlar serbest meslek kazancı, kirayı ve ücreti toplarsak arkadaşlar toplam matrahımız bir milyon dokuz yüz yetmiş iki bin lira kalıyor. Bu kazanç arkadaşlar birinci dilim değil, ikinci dilim değil, üçüncü dilim değil. Arkadaşlar ne yapıyor? Dördüncü dilime giriyor. Arkadaşlar dördüncü dilime göre ne yapıyoruz? Otomatik yani vergisini hesaplıyoruz. Hesaplanan gelir vergisi arkadaşlar ne oluyor? Otomatik altı yüz yirmi iki bin iki yüz lira olmuş oluyor. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Ee, yıl içerisinde ödenen gelir vergilerini ne yapabiliyoruz? Mahsup edebiliyoruz. Ama mahsuptan önce biz burada gelir vergisi tarifesini ne, e, neye göre hesapladık? Arkadaşlar e, gelir vergisi tarifesinde ticari kazanç e, ve serbest meslek kazancı için var. Ama aynı zamanda ücret için parantezin içine bakmamız lazım. Bizim kazancımız içerisinde hem ücret de var arkadaşlar hem de e, kirayla serbest meslek kazancı da var. O yüzden ne yapmamız lazım? Bizim burada ücretin payına ait olan kısmı e, indirim yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar ücretin toplam kazancı içerisinde payını bulacağız. Ücretin kazancı ne kadar? dokuz yüz elli bin. Toplam kazancımız bir dokuz yüz yetmiş iki bin. Onun payı arkadaşlar nedir? yüzde kırk sekiz. O zaman yüzde kırk sekizlik kadar kısımdan ne yapmamız lazım? Bizim e, düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar hesapladığımız rakam yirmi üç bin iki yüz lira ne yapacağız? E, ücretten kaynaklanan gelir vergisini arkadaşlar ne yapacağız? Bunu düşeceğiz.
E, hesaplanan gelir vergisi en son neye kalır? beş yüz doksan dokuz bin lira kalır. Yıl içerisinde arkadaşlar mahsup edilecek gelir vergilerimiz var. Onlar arkadaşlar düşersek e, ödenecek gelir vergimiz iki yüz elli yedi bin üç yüz lira olmuş olur. Bunun birinci taksidi Mart ayında, ikinci taksidi ne yapacağız? Temmuz ayında arkadaşlar ödememiz gerekiyor. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar arkadaşlar.